Merhabalar arkadaşlar, ben Çınar. Yanımda Ecrin.
Yıldız.
Şey, iki tane konuğumuz var. Biri Beril Yıldız.
Beril.
Gel.
Benim değil mi?
<laughs> İkinci konuğumuz geliyor.
Gizem Yıldız.
Gizem Yıldız. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz? Bazı şey
Baba sağlıyor. Hadi başlasın artık.
Bugün ebelemece oynayacağız. İlk ebeyi seçmek için o piti piti yapacağız.
Gün.
Ben bu çocuğa bakmayacağım mı hala?
Çıkan çıkan ebe olacak. Ebe.
Ben bu çocuğa bakacağım mı hala?
Paytokalı soydum yapın.
Aa, anneme versene.
Paytokalı soydum.
Bakayım mı?
Hadi iki dakika anneme ver.
Paytokalı soydum.
Neyse orada otursun iki dakika ne olur.
Başucuma koydum.
Ecrin sahip çıkarım.
Ya iki dakika anneme ver.
Ben bir yalan uydurdum.
Ya. Orada otursun anneciğim.
Lan ne yapıyorsun?
Dum dum dum.
Oyun oynuyorum.
Hadi.
Hadi başlayalım. Dedem mısır patlattı. Kime ya?
Hazır ben niye? Kanalın sahibi benim ya.
Kalan.
Aa, bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını altmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kırmızı don.
The dog.
Ve
Ebe. Ebe. Yürü gidelim.
yerde, ben yerden yüksek ebelemiyordum.
Ebe, ebe, ebe.
Evet.
Ebe.
Başka odaya gitmek yok. Bak ebe.
Ebe. Kime kalan ben şaşırdım.
Ebe. Ebe. Ebe.
Nereye geçecek?
O ebe.
Ay ya ben.
Ebe.
Ebe.
Ben.
Ben. Ebe. Ebe.
Ebe.
Kaçıyorum.
Bu deli ya.
Ben hu hu hu.
Her neyse arkadaşlar. Biz burada takıl atıyor.
Ebe. Bu kadar.